Merhaba İngilizceyi konuşanlar, haberlerle konuşma refleksimi nasıl geliştirebilirim? Sadece konuşma refleksini geliştirmekle kalmayacaksınız. Evet, bu kanal konuşma refleksi geliştirme üzerine ayrı öykü ama aynı zamanda yazma, okuma, konuşma, bir de listening özelliklerini kazanacaksınız. Bu becerileri geliştireceksiniz. Çok önemlidir. Bir teknik var. Bildiğiniz zaman daha hızlı ilerleyeceksiniz. Ayrı öykü. Bir de size web sitesi önereceğim. Bunu yapabileceğiniz, bunu uygulamada daha hızlı geliştirebileceğiniz bir web sitesi. Bununla da hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ayrı öykü. Şimdi bir haber karşımda. İngilizce bir şekilde. Bir haber karşımda. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu herhangi bir web sitesi için söylüyorum bunu. Tamam. Gözden geçirme. Ne demek bu? Arkadaşlar, her zaman bir önceki konuyu derslerde ne yaparız? Biraz üzerinden geçeriz. Biraz tekrar yaparız ki orada aşinalık kazanalım. Tamam, bunu geçtim. Burada da haber okurken bir önceki haberlerden öğrendiğim kelimeleri tekrar bir bakabilmek, tekrar bir aşinalık kazanabilmek için ne yapıyorum? Bir gözden geçiriyorum. O yüzden diyorum ki en az iki haber bir önceki günün okuyun. Oradaki kelimelere bakın ama ezberleyecek misiniz? Hayır. Aşinalık kazanacağım. Niye ezberlemiyorum? Kullandıkça zaten sizde o kazanım haline gelecek. Tamam. Yazdıkça, okudukça, konuştukça kazanım haline gelecek. Aktif öğrenmedeyim. Gözden geçirme ne dedim? İki haber arkadaşlar. Mutlaka iki habere bir önceki günün ne yapıyorsunuz? Bakıyorsunuz. İki. Arkadaşlar ikincisi de şu. Okudum. Haberi okuyorum. Bir de ne yapıyorum? Dinliyorum. Aynı zamanda dinleyerek ne yapıyorum? Okuyorum arkadaşlar. Dinle ve oku diyorum. Haberi hem okuyorsunuz tek tek hem de aynı zamanda o anda dinliyorsunuz. Tamam mı? Bunu da geçtim, ayrı öykü. Üçüncüsü arkadaşlar, sadece dinliyorsunuz şimdi. Dinleme, aynı zamanda listening'i de ne yapıyoruz? Anlama hızınızı arttırıyoruz. Güncel haberlerle bunu yapabiliyorum ya. Haber okuyarak İngilizce geliştirilir mi? Tabii ki. Tekniği bilirsem harika. Tamam. 3. Sadece ne yapıyorum? Dinliyorum arkadaşlar. Sadece dinleme yapıyorum. 4. Arkadaşlar burada da şu var. Dinledim, okudum. Sadece dinledim sonra aynı haberi. Aynı haberin dinledikten sonra da ne yapıyorum? Onun bir özetini yazıyorum. Writing. Yazı. Yazma diyorum. Tamam. Ne yapıyorum o haberi? Aynı zamanda summarize. Today, for example, the weather is hot. Tomorrow, I don't know. Yani bir belirsizlik var diyelim ki o haberde. Ne yapıyorsunuz? Onu yazıya döküyorsunuz. Tamam. Summarize. Özet şeklinde. Okey. 5. Arkadaşlar işte en güzel kısım burada. Tüm ana fikri o haber hakkında bir konuşmaya, ana fikri speaking'e, presentation'a döküyorsunuz. Konuşma diyorum.
Konuşma. Tamam. Burada speaking kısmı var. Biriyle konuşuyorsanız harika. Hiç problem yok o haberi. Konuşmuyorsanız presentation veriyorsunuz. Mono. O haberden anladığınız şeyi o anda hemen dış sesle dışarıya vuruyorsunuz ki speaking'iniz gelişsin, ki konuşma refleksiniz gelişsin. Eğer o kelime ağzınızdan dökülmezse, eğer konuşmazsanız konuşma refleksiniz ne olmaz? Gelişmez. Gelişmesini istediğimiz için ne yapıyoruz? Mutlaka speaking'e döküyoruz. Yani her öykünün sonu mutlaka speaking'e çıkıyor. Her öykünün sonu mutlaka konuşma refleksine çıkıyor, konuşmaya çıkıyor. Yaptığınız zaman gelişiyorsunuz ki burada duyduğunuz, daha önce duyduğunuz kelimeleri ve bugün duyduğunuz kelimeleri de speaking'in içerisinde ne yapabiliyorsunuz? Konuşabiliyorsunuz. İşte en güzel özellik. Kelime nasıl öğrenirim? Farkına varmadan kelime nasıl öğrenirim? Güncel haberleri takip ederek kelimeleri nasıl öğrenebilirim? İşte size cevabı. Arkadaşlar, tekrar özetliyorum. Bir önceki günün ne yaptınız? Gözden geçirmesini yaptınız. Web sitesini önereceğim altta. No problem. Gözden geçirmesini yaptınız. Sonra yeni haberi dinlediniz, okudunuz aynı anda. Sonra sadece dinlediniz. Doğru mu? Sonra sadece dinlediniz. Sonra ne yaptınız? Onu bir summarize yazıya döktünüz. No problem. Sonra ardından da onu presentation'ı verdiniz. Arkadaşlar, bu en fazla yarım saatinizi alacak, almayacak. En fazla yarım saat yani. Öyle düşünün. Tamam. Yarım saatinizi alacak. Bununla ilgili en kolay bu işi yapabileceğiniz web sitesi neresi? Şimdi size bunu gösteriyorum. Arkadaşlar, News and Levels. Zaten alta da koyacağım. Levels. News and Levels. Tamam. News and Levels diye bir web sitesi var. Doğru. News and Levels. Bu web sitesine girdiğiniz zaman hatta seviye kısımları var. Yani 3 kademeli olarak kendi seviyenize göre ayarlayabiliyorsunuz. No problem. Bir de en güzel özelliklerinden birisi de şu. En kolay bir şekilde bir haberi de okuyabiliyorsunuz. Daha zorlayıcı, biraz daha atıyorum diyelim ki diyorlar ya işte B1'in B2'in grammar'da. Tamam. B1, B2'ye göre de o haberi ne yapabiliyorsunuz? Ayarlayabiliyorsunuz. Yani hocam bende hiç yok İngilizce, okey. O kısım da var. Hocam bende biraz grammar altyapısı var, okey. O kısım da var. Zorluk derecesini kendinize göre ne yapabiliyorsunuz? Ayarlayabiliyorsunuz. Gözden geçirdiniz. Bir önceki haberi, bugünün haberini dinlediniz, okudunuz. Sonra bugünün haberini sadece dinlediniz. Herhangi bir şey yapmadınız. Ardından aktif öğrenmeye geçiyorum. Yazdınız özeti. Özetini yazdıktan sonra kapadınız, bakmadınız. Bakmadınız. Ardından o günün haberini ne yaptınız? Presentation olarak sunum verdiniz. İşte size gelişim. İşte size aktif öğrenme. Hem okuyabiliyorum, hem yazabiliyorum, hem anlama hızımı geliştiriyorum, hem de konuşabiliyorum, hem de güncel haberlerle bunu yapabiliyorum. Harika bir yöntem, harika bir teknik. Çalıştığımız öğrenciler tabii ki böyle var. Kendisini görevlendirme böyle bu şekilde görevler verdiğimiz vesaire öğrencilerimiz mutlaka var. Ama en nihayetinde tabii ki biriyle konuşmak, onu diyaloğa çevirmek çok daha tabii ki güzel. Hele konuşma grameriniz varsa, konuşma refleksi eğitiminiz varsa ki ben diğer videolarda birçok teknikten de bu anlamda bahsettim. Diğer videolara da bakabilirsiniz. Harika olur, daha akıcı olur, daha hızlı sonuç alırsınız, daha kısa yoldan bu süreçte ilerleyebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Çokça başarı sağladığımız bir tekniktir bu. Sizler için gelsin. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarınız varsa mutlaka alta yazın. Sorularınız varsa yine mutlaka yazın. Ben açıklamaya da zaten web sitesini koyuyor olacağım. Biraz yazım kötüdür, kusura bakmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.